Bu adam işte her zaman maske takıyor çünkü üniversitede aşık olduğu kız onu reddetmiş ve tüm sınıf arkadaşlarının önünde küçük düşürmüştü. Üniversitedeyken Alan Jenny'yi arayıp "Bunu senin için boyadım, beğendin mi?" demişti. Ama Jenny cevap olarak "Yakışıklı olsaydın eminim resmi de güzel bulurdum. Ne yazık ki çok çirkinsin, seninle çıkmayacağım" demişti. Sözlerinden yıkılan Alan hayatının geri kalanında maske takmaya karar verdi. beş yıl sonra Alan'ın meslektaşı David ona "Zengin bir aile iki saat sonra tatil köyümüzü ziyaret edecek. Onların iyi bakıldığından emin olmalısın" dedi. Alan başını salladı. David şöyle ekledi. "Senin yaşlarında bir kızları var. Sanırım adı Jen. Onun mutlu olduğundan emin olsan iyi olur." Jenny'nin adını duyunca Alan gerildi. İki saat sonra Alan Jenny ve ailesiyle buluştu. Jenny merakla sordu. "Yüzündeki maske mi?" Alan cevapladı. "Evet ama işimi etkilemeyecek." Sonra aileyi kalacakları yere götürdü. Daha sonra Jenny ona sordu. "Daha önce tanıştık. Sende tanıdık bir şey var mı? Maskeyi çıkarır mısın?" Alan konuyu değiştirerek "Yemeğinizi hazırlayacağım" dedi ve hızla uzaklaştı. Ertesi sabah Alan Jenny'yi tatil köyünde bir yürüyüşe çıkardı. Jenny ona "Seni gerçekten çok ilgi çekici buluyorum. Beni kendine çeken bir şey var sende" dedi. "Gerçekten seninle olmak isterdim." Maskesini çıkarmak için eğildiğinde erkek arkadaşı Hank aniden ortaya çıktı ve sözünü kesti. Hank Jenny'e "İki hafta sensiz geçiremezdim. Bu yüzden biraz eğlenmeye geldim" dedi. "Bu garip maskeli adam kim?" Alan "Ben Bayan Jenny'e tesisi gezdiren bir personel üyesiyim" diye cevap verdi ve sonra gitti. O gece Hank barda içki içerken David tesadüfen garip maskeli adamın Jenny'e bir tablo hediye eden ve üniversitede ona duygularını itiraf eden Alan olduğunu söyledi. Hank, Jenny'e koşarak "Bu, üniversitede sana aşık olan ve şimdi tekrar sana yanaşmaya çalışan aynı çirkin adam" dedi. İğrenç. Ama Jenny, Hank'in itirazlarını görmezden geldi ve Alan'ı bulmaya gitti. "Şimdi kim olduğunu biliyorum. Çok üzgünüm" dedi. "Üniversitede seni incittiğim için. Maskeni çıkarır mısın? Seni çok seviyorum." Alan maskesini çıkardı.